Varant nedir?
Öncelikle varant konusuna değinmeden önce ünlü menkulün Goldman Sachs'la varant işbirliğinden bahsetmek istiyorum biraz. Global lider finans kuruluşu Goldman Sachs 2021 itibariyle Borsa İstanbul'da varant ihraç etmeye başladı. Ünlü menkul de bu varantların piyasa yapıcılığını üstlenmekte. Borsa İstanbul hisse senetleri dahil olmak üzere Tesla, Nvidia, Aramco, Meta gibi pek çok global lider şirketler dahil olmak üzere 50'den fazla dayanak varlık ve 3000'den fazla Goldman Sachs varantı şu anda borsada işlem görmekte. Varantlara değinecek olursak, varantlar yatırımcıya dayanak varlığı önceden belirlenen bir fiyattan belirli bir tarihte alma ya da satma hakkı veren ve bu hakkın nakit uzlaşı yöntemiyle kullanıldığı menkul kıymet niteliğindeki sermaye piyasası araçlarıdır. Varantlar dayanak varlığın hem düşüşüne hem de yükselişine yatırım yapma imkanı sağlıyor. Örneğin piyasanın yükselmesini bekliyorsanız alım varantlarını, düşeceğini bekliyorsanız satım varantlarını tercih edebiliyorsunuz. Aynı zamanda varantlar küçük bir yatırım tutarı ile dayanak varlığa yatırım yapma imkanı da sağlıyor. Hatta ödeyeceğiniz komisyonlar da daha düşük oluyor bu sebeple. Çünkü komisyon tutarları dayanak varlık fiyatına göre değil, varant fiyatına göre hesaplanıyor. Varantlar aynı zamanda kaldıraçlı işlem yapılabilen ürünlerdir. Teminat tamamlama ya da teminat yatırma gibi yükümlülükleri yoktur. Yalnızca varantı alıyorken başlangıçta bir prim ödüyorsunuz ve aslında yatırmış olduğunuz prim sizin maksimum riskiniz olmuş oluyor. Yani maksimum zarar varanta başlangıçta yatıracağınız prim kadar oluyor aslında. Varantlardaki kaldıraç etkisi sayesinde yatıracağınız primin tamamını da kaybetme gibi bir riskiniz var. Hatta piyasa sabit kalsa bile vade sonu yaklaştıkça varantın değerinin düşme gibi bir riski de mevcut. Bunlar da varantların riskleridir aslında.